Sol sol sol, yukarıda keskin nişancı. Aldım.
Aldım. Merhabalar arkadaşlar, Division'a hoş geldiniz. En son bölümde teknoloji kısmını açmıştık sanırım. Evet, base'imizdeki teknoloji kısmını açmıştık. Bayağı zorlamıştık. Şişman arkadaşımız bizi bayağı zorlamıştı. Ama keyifli, eğlenceli bir bölümdü. Uzun da bir bölümdü. İkiye bölmüştük zaten. Bu bölümde base'imizdeki son ana kısmı, savunma kısmıydı galiba. Onu açacağız. Şimdilik sadece planımız bu yönde. Eğer zaman kalırsa birkaç yan görev de yaparız. Merhaba Ziya Hocam, nasılsın?
Teşekkür ediyorum Fobocuğum, sen nasılsın?
İyiyim ben de canım, sağ ol. Hiç oyalanmadan göreve başlayalım bence.
Tamamdır kardeşim, hemen geliyorum.
Seçiyorum.
Devam et.
Bu galiba.
This tunnel is the major supply line for food, meds, and weapons from the outside world.
Evet bu. Hazırız, hadi gidelim.
But we've got a group of rioters with explosives trying to break through the quarantines there.
Tamam.
Zıpla.
The JTF garrison is doing its best to hold the line, but they're weakening.
İn.
And if the rioters blast through the floodgates, the tunnel floods, the supply lines cut, and a whole lot of people die.
Sen de kaptın bu işi ha.
We've got confirmation that Benitez is there in the thick of it.
Acımam.
We need that location secured and Benitez back here at base.
Ambula hop, kapıyı kapat.
Havaları sıka sıkı. Çok heyecanlı.
Ay kıyamam, fare öldü. It's okay.
Bir tane üstündeki eşyalardan biri.
Warning. Marked hostile headquarters detected.
Easy. Nereye gidiyorsun acaba?
O nereden çıktı? Yukarıda sniper var canım.
Beni kesiyor.
O ne lan?
Sniper tamam.
Hostile HQ neutralized. JTF dispatch informed.
Easy. Vay vay vay. Hemen takalım. Üstündeki zaten kötüdür büyük ihtimal.
Yukarıda uçak şey var, onu alıp geliyorum hemen yavrum.
Tamam, tamamdır.
Normalde konuşmalarınızı otomatik algılıyor oyun. Veriyor direkt karşınızdakine ama ben daha sık konuştuğum için ve Dark Zone'da da sıkıntı olduğu için bas konuş kullanıyorum. O yüzden arada bir söylediklerimi tekrarlarsam bas konuşa basmayı unutmuşum demektir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Niye saçmalıyor manyak demeyin. Let's go.
Roger that.
Burası zorlu bir yer arkadaşlar. Özellikle en sondaki boss bayağı sıkıntı yaratacak.
Burada bir yerde düşman var. Yakın, baya yakın. Allah seni kahretme.
<laughs> Bayağı yakınmış.
Çok
Genelde böyle hataları ben yapıyorum ama.
daldım.
3 adam var. Sağ ol canım.
Allah aşkına bir anda ne olduğumu şaşırdım ya.
<laughs> Bir de çok yakında adam var diye bağırıyor.
Ne yapayım, haritada öyle gördüm.
<laughs> Bu arada arkadaşlar ben ve Zio daha doğrusu bir karakterlerimiz daha var. Onun normal oyunu oynuyoruz. Bazı şeyleri biliyorum o yüzden. Yani sadece çekimde oyun oynamak
Bilmediğim kaldı mı? Tamam.
olmuyor çünkü meraktan öleceğiz. Oyun da çok keyifli. Ve çok para verdik. Sonuna kadar her şeyin her milimetresine gitmemiz lazım.
Surprise.
Şu silahlar birazcık daha az sekse çok hoşuma gidecek. Yukarıda sniper var. Biri indi.
Temiz galiba.
Temiz gözüküyor.
Restock.
Arkandayım.
Evet arkadaşlar, asıl kısma geliyoruz şimdi.
Captain! They're breaking for the tunnel! They're shooting everyone in sight!
Jesus, it's like getting swarmed by locusts.
Ben sağdan yukarıya çıkıyorum.
Don't let them through.
Soldayım. Sniper var.
Tamam, onları almaya gidiyorum zaten.
Aşağı atladı galiba. Çok kötü bir yere geldim. Çok kötü bir yere geldim. Çok açıktayım.
Warning. Hostiles incoming.
Çok saçmaladım. Aşırı saçmaladım şu an. Heh, şurası çok güzel.
Öldür onu.
Warning.
Headshot.
Additional hostiles incoming.
Olsan geliyor.
Soldan geliyorlar. Sağ ol canım.
Benitez, this is Faye Lau.
Ne demek tatlım?
We are division agents, and we have eliminated the threat to the perimeter. I'm patching you into our comms so you can direct support to where we're needed.
Boş boşuna tareti de kullandım.
That's good news, but we still got plenty of bad.
Bu güzel olmadı.
Some of those bastards made it through and they're planting explosives on the tunnel floodgates. They're trying to get out come hell or high water.
Lootları unutuyordum az kalsın.
If those bombs go off, you know which one we're gonna get.
Şurada bir loot daha var görünüyor. Loot yaptım, geliyorum.
Tamamdır.
Listen, I'm sending one of my people down to take care of that bomb. Cover her ass.
Soldan gidiyorum.
Bu tünel girişinde kal, ben de oraya geleceğim.
Ben de adam var zannediyorum içeride. Yokmuş. Desene temiz diye.
Onları hallettim ben. Temizledim kapı, tünel girişinde kal demedim.
Adamsın, adamsın.
Warning. Hostiles inbound on your position.
Şimdi burayı savunacağız. Kaldıracağım diye çok kötü yere attım ya. İki silahımın mermisi bitti.
Alert. Hostiles are headed this way.
1 dakika 45 saniyemiz daha var. Savunuruz herhalde. Çok ağır gelmiyorlar şu ana kadar. Taretleri attık da adam yok ki. Aha gelmiş bir tane boss. Taretleri erken mi atmışız?
Yok yok, zamanlama iyi.
Şimdi alayım da. Loot'umuzu da eksik etmeyelim. Son bir dakika. Yine geliyorlar. Sağda bence headshot'a mermiyi göz bebeğinden içeri soktum bence ama şu kafayı gösterse şu morlu göstermiş zaten. İki tanelermiş. Ben şuna çalışayım uzaktan ya. Easy.
Ben yeah, calm down. 15 saniye var, daha gelirler mi ki?
Gelmez gelmez.
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
Solu al, yukarıyı ben aldım.
Çok can gitmiyor. O yüzden kafam rahat.
Ne sıktım be.
Hayda.
Damn it, that was too close. They don't care who they kill to get what they want. Come on up, and I'll meet you in the control center.
Lootlar.
Ceket. Hiçbir şey bırakmayız. Hemen alırız. Polis M4 al. Satarız.
Baya leş bıraktık ha.
Daha da olacak. Kurşunlarımızı değiştirelim. Restock var mı oralarda ya?
Var var, ileride var.
Bayağı sıktık çünkü. <clears throat>
Bayağı sıktık hem de.
Restock'umuzu da yaptık. Şimdi asıl sniper'cı bir tane mi pislik vardı? Galiba bir tane pislik vardı. O birazcık sıkıntı. Birazdan biraz daha fazla sıkıntı yaratıyor. Selam canım, ne haber?
Restock geliyoruz.
Sen hanıma mıymış? Merhaba. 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 Bir daha selam ver. Selam ver. Ben senin üstünüm bence. Şu eşyalarımıza neler almışız, neler M4 almayacağım. Ben AKM'i seviyorum. Level 5 değiştir, ne olacak? 26 güzel. Çok bir şey değiştirmedi. 11 yaptı. Bu da 19'dan 20. Çok fazla bir şey bulamamışım gibi ama. Buldum daha kötüymüş. Ben bulunca vuu yapmıştım ama işte vuu yapılacak bir şey yokmuş. Şu aslında ben şunu kullanacağım ya. Sağlığı çok kullanmıyorum zaten. Gördüğünüz gibi sürekli ölümün kıyısındayım. O yüzden ben saldırırım. Haldır uldur dalayım ben. Coming.
Rahat ol.
Selam.
Selam.
Oo, bu ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Direkt al ya.
Jesus, what we got left.
Bunları almamış mıydım ben zaten ya?
Glad to meet you, whoever you are. Hope we can count on you and yours this time, because we got a hell of a fight ahead of us.
Sağ olun canım.
Listen up. We got good news and we got bad news.
İyi haberlerimiz ve kötü haberlerimiz var dedi.
Looks like we got division agents for backup, but these guys out there, they just won't let...
Division ajanları var bizim yanımızda. Ama dışarıdakiler dedi ve patlamalar, çatlamalar. Şimdi burada hafif sık şunu patlat.
There's your goddamn bad news.
Benim başıma bela oluyor bu sonra. Burada savunacağız ve Roy Benitez kimse artık onu koruyacağız.
Anyone who can't fighting like hell. Rioters have breached the control center. All stations.
Ve hemen
Let's finish this.
şu üstüme koyayım ben. Çekil önümden be kardeşim. Dışarı çık. Biraz erken çıktım galiba dışarı ama. Soldan geliyor. Sağdan da geliyor.
Sol sol sol, yukarıda keskin nişancı. Aldım.
Aldım. Sen niye ara geldin koçum buraya?
Agent, your playmates have a sniper positioned ahead. Keep your eyes open.
İlk saldırıyı atlattık birazcık. İteceğiz şimdi. Push push push.
Karşıda mesafe yetmiyor.
Mecbur yaklaşacağız. Yaklaş yaklaş.
İniyorum aşağıya.
Saldırıyı severiz. Sticky bombu yapıştırdık adama. Sen niye ara geldin yanıma? Dibimde adam varmış ya. Şurada loot var. 3-5. Karşıdaki sniper işte. Bu kafayı çıkarmayacak.
Saklanmış. Yukarı çıkıyor.
Gelen var. Oo.
Aldım.
Daha gelen var buraya.
Adamsın. Solda.
Agent, my people say the threat has been eliminated. I thank you, my guys thank you, and the people of New York fucking thank you. I'm on my way back to the base with an escort. Let's talk when you get there.
Good job, Agent. If they'd blown those floodgates, we would have lost a major supply line. Now Benitez can get back to the security wing. See you back here.
Dead.
Hu.
Zorluyor ya bu.
Zorluyor da burada bir şeyler gösteriyor.
Yukarıda galiba.
Neyse şunun üstündekileri alayım da ben.
Ne güzel ölmüş öyle. Bu nasıl duruyor burada böyle ya?
Niye canım oğlum? Adamın gövdenin yarısı, bacaklar falan hep burada. Niye durmasın ki?
Oğlum bende tek bacak burada görünüyor.
Ya öl.
Agent, we've recovered a disturbing piece of video footage.
Olmadı.
These rioters are goddamn animals. Lau said she's uploaded it for you.
Goddamn animals. Holy shit.
Hallettik animal'ları.
Sen animal dersi de biz hallettik biz başkan.
Ne almışız? Bunu bana yapma ama ya. Gerçi hakem çok iyi ya.
Bu M4'te bu hangisinde? Klasik M1 Magnum.
Magnum, Magnum, Magnum. Uhu. Ya Magnum sevmeyen var mı acaba ya? Ne almışız? Scope. Dur bakayım.
Ne abi, göre mi seçiyorsun oğlum?
Yok, eşyaları ayarlıyorum ya.
Senden Brutus. Aşağıda mı kaldı acaba bu tünel? Neyse.
Bir şey fark etmiyormuş. Bir şey yok. Bir şey yok. Hadi gidelim. Ne vuruyorum? Adamın aklını alırım vallahi. Al lan. Al.
Vay yeni silah. En sevdiğim.
Let's go. Sırf ses.
Yapacak bir şey yok.
Magnum'um şekil. Nereye kaçıyor? Gel gel, nereye kaçıyor? Hua.
Sağda yukarıda adam var. En azından haritada onu gördük.
Evet. <laughs>
Sen nereye kaçıyorsun lan? Aha düştü. Mal. <laughs>
Keşke bunları öldürebilsek.
Oldu canım. Biz nereye gidiyoruz?
All right, here's the deal. I got an emergency raft stashed up at a pier on the west side.
XP aldım.
Now, the JTF is still running a blockade on the hut.
Base'e gitmemiz gerekmiyor mu bizim?
Gidelim de koşarak mı ışınlanalım mı? Ne diyor? Fast travel mı yani?
Deneyelim mi hangisi daha hızlı diye.
Ben fast travel'da gidiyorum.
Daha 150 metre varmış zaten.
Ben deneyeceğim. Ben deniyorum ya bana.
Dene dene zaten burada düşman var. <laughs>
Sana kolay gelsin.
Geliyorum. Çatışmadım.
<laughs> Ben nerede olduğunu nasıl göstereyim şu an? Ha, şu an Zion'un olduğu yerden fast travel yapmaya çalışmıştım. Hemen yan sokak.
İlla çatışmadım dedik ya.
Ne oldu, çatışmaya mı girdin? Aynı anda büyük ihtimalle orada olacağız.
Hayda bu ne oğlum?
Ölürsen kurtarmam. Herkes tek.
Gelme. Yardımına ihtiyacım yok.
Adamsın adam. Böyle de iyi anlaşıyoruz işte. Bu güvenlik kısmını da açtıktan sonra 3 ana kısmı açmış olacağız. Bundan sonra sadece içindekileri geliştirmesi var. O biraz bize kaldı.
Sen şu an neredesin?
Girdim base'e, içeride açıyorum güvenlik kısmını.
Ha.
Steal you for a second?
Tamam.
Çok yavaşsın.
Come on over. Captain Benitez even found some fresh coffee.
I just happened to walk by what's left of Kermit's.
Benitez kahve içiyoruz gel diyor.
So what we're responsible for is Midtown to Lower Manhattan, mainly because nobody can get off of this island right now, including us. The biggest problem we have is manpower or lack thereof.
Bütün savunma, buranın bütün savunması bize ait dedi. Çünkü kimse buraya gelemiyormuş şu an.
Right now we got criminal elements occupying and controlling most of these neighborhoods.
Rikers, cleaners,
Benim sayemde Benitez de
Buradaki çoğu
street gangs.
konuşuyor. Ben konuşmasam olmaz mı ya?
Yeah, I don't have enough people to secure a block, much less maintain order and safety, so basically these assholes are running around taking whatever they want and killing whoever they want because we got nobody to stop them.
Which means we get the task of cleaning up these neighborhoods, so we can at least get food and medical aid to the residents.
I don't know. I mean, an area this size, this many bad guys, I don't think you people can handle it alone. I mean, no offense.
bu büyüklükte ve bu kadar kötü adamın olduğu yerde kontrolü sağlamak çok zor dedi.
Just don't like the idea of throwing you to the wolves.
Captain, we are the wolves.
Right, well, then maybe you can convince the division to send more of your guys.
Biz hallederiz dedi. Rahat ol dedi. Kanki dedi. Karı da ne taf çıktı.
For the time being, what you see is what you get.
I can't believe I'm begging the feds to take over my city.
Any intel we receive, you'll be the first to know. Good luck.
Bir iş oldu mu ilk sana haber vereceğiz.
Buen dia.
Sen yaparsın. Sen aslansın dedi. Yine bizi gazladılar. Saldılar ortalığa. Kendileri duruyorlar güvenli yerde. Mert koşsun.
Temiz temiz XP'mizi de aldık. <clears throat> Ya şu hintleri vermene gerek yok. Hepsini gördük. Tamam. En iyi biziz. En mükemmel biziz.
Now we're cooking with gas. You are hereby officially my go-to agent for classing the joint up.
Tamam. Bütün kısmı açtık. İçeride bir geliştirmelik vardır herhalde yine puanımız. Niye çıktım zaten? Bu ne veriyormuş? Headshot. %50. Ben bunu alacağım ya. Açtığımız yerlere bakıp şöyle bir neymiş ne değilmiş görelim. Tamam, seni açtık.
Gotta love it.
Konuş.
Finally getting a facility to expand our canine unit.
Diğeri nerede? Ha, diğeri yan taraftaydı.
This'll help us find civilians who might be trapped or locate military stations.
Burayı da açtık. Burası da kontrol noktamız. Her şeye buradan bakacağız.
Sweet. Looks like we got ourselves a regular situation room. We can plan ops for all of Midtown from here.
Şuradan gidip fazlalıklarımı atayım.
Whatever you need, I've got it.
Bir dakika, o değil. Bunu da sat. Ha, zaten benim değilmiş ki onlar. Bunu satarım. Güle güle. Ben seni de satarım. Seni de satarım. Seni kesin satarım. Sizi de gönderdim. Sıradan hepsini sat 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 sat. Ya çok yakın zamanda bunların çok daha iyilerine ulaşacağım için herhangi bir sıkıntımız yok. Tamam herhalde.
See you next time.
Çıkalım şuradan restoğumuzu da yapalım. Tamam herhalde. Dışarı çıkıyorum ben.
Another day in hell.
Tamamdır.
Evet, sonunda base'imizi adam ettik. Düzelttik. Her şeyini açtık. Geliştirmesi kaldı. Geliştirme işini, geliştirme kısımlarını yani eşya toplamayı tahminimce şeyde yaparım.
Ben de geldim.
Video dışı yaparım. Hani çünkü bunlar sıkıcı kısımlar. Onları daha sonra gösteririm ama. Bu bölümde yavaş yavaş burada bitirelim. Bir sonraki bölümde Dark Zone'a gireceğiz arkadaşlar. Birazcık çatışmaya girelim. Zorluğu gösterelim.
Görev seç dostum, ben senin arkandayım.
Çok eğlenceli. Görev seçmeyelim de bölüm bugünlük burada bitirelim. Yarım saati bulduk çünkü.
Tamam. Tamam tamam yavrum.
Tamam, hadi görüşmek üzere canım.
O zaman herkese teşekkür ediyorum.
Biz sana teşekkür ediyoruz canım.
Ne demek canım, her zaman.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Facebook sayfasını da beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.